Değerli milletvekili arkadaşlarımız, değerli bürokratlar ve basın mensubu arkadaşlarımız, gecenin bu saatine kadar sabırla burada gerçekten doğru bir yasama faaliyetini hayata geçirebilmek için hep birlikte görüş ve önerilerimizi iletmeye çalışıyoruz. 2018 yılında seçim kanunu bir değişiklik yapıldı. O seçim kanunu değiştirirken ben milletvekili değildim. Ve dedim ki bu seçim kanununda eksik olan bir şey var da ondan mı yeniden değişiklik yapılıyor? 190 sayfaya aşkın bir tutanak var. Hepsini tek tek okudum. Ve bu kanunun gerekçesini okudum. Sonra kanunun gerekçesiyle bizim tutanaklardaki konuşmalarımızın, fikirlerimizin, önerilerimizin ne kadar örtüştüğünü gördüm. Hangi konuda? Örneğin ittifak ve oy dağılımı konusunda.
Arkadaşlar biraz sessiz olalım arkadaşlar.
O zaman biz demişiz ki o zaman bu sistem doğru değil. Bu önerdiğiniz sistem doğru değil. Bu milletvekili hesaplama yöntemini de doğru bulmuyoruz demişiz. Doğrularını anlatmışız. Şimdi bu kanunun gerekçesine baktık. Gerçekten bizim o günkü konuştuklarımızı bugün kanuna gerekçe yapmışsınız. Şimdi ben soruyorum, 2018 yılından 4 yıl geçti. 4 yıl önce doğru bulmadığınız bir sistemi, yöntemi bugün doğru diyerek yeniden eskiye dönüyoruz diyerek, ki sanıyorum Recep Bey söyledi, eskiye dönüyoruz. 2018'e, o zaman Sayın Özkaya söylemiş olabilir. Eskiye dönüyoruz dendi. Peki neden dönüyoruz? Neden çıkardık? Yani neden o zaman bir önceki yasama faaliyeti döneminde bu ama neden 4 yıl boşa gitti? Neden tekrar bu zamanlamayı bu hale getiriyorsunuz? Onun dışında ben bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi 2839 sayılı kanunun 34. maddesini değiştiriyorsunuz. İttifak içerisindeki siyasi partiler aldıkları oy oranına göre milletvekili seçilip seçilmeyeceğine karar verilecek değil mi? Ona göre hesaplanacak. Şimdi 298 sayılı Seçimlerin Temel Hükümleri ve Seçmen Kütükleri Hakkındaki Kanunun 100. maddesinin 11. fıkrasının 2. cümlesini size okuyorum. Bu haller dışında geçerli oyları tarif ediyor. Yalnız ittifak alanı içerisine evet mührü basıldığı her durumda bu oy pusulaları da geçerli kabul edilir ve sayım döküm cetvelinde ittifakın ortak oyları sütununa rakamlar birden başlamak üzere sırasına göre çizilmek suretiyle ayrı ayrı işaretlenir. Şimdi ittifaka verilen oy kime, hangi partiye sayılacak? Şimdi bir başka, ben çok uzatmayacağım. İl ilçe seçim kurullarından bahsedildi. Ve il ilçe seçim kurullarında en kıdemli hakim uygulamasından vazgeçiyoruz. Birinci sınıfa ayrılmış, yani 8 ya da 10 yıl doldurmuş hakimler arasından kurayla belirleyeceğiz dendi.
Ve dendi ki biz hakimlere güvenelim. O zaman soruyorum. En kıdemli hakimlere güvenmediğiniz için değiştiriyorsunuz. Ne değişti? Yani 20 yıllık iktidarız diyorsunuz. Evet, 20 yıldır iktidardasınız. Birçok seçim yaşadınız ve yaşadığınız her seçimi bu en kıdemli hakimlerle yaptınız. Ne oldu? Sonra arkadaşımız dedi ki hiçbir seçimde şaibe olmamıştır dedi.
Kazanıyor.
Hiçbir seçimde şaibe olmadıysa neden o zaman en kıdemli hakim uygulamasından vazgeçiyorsunuz?
Bundan sonraki ne olacak?
Neden vazgeçiyorsunuz? Yani 2019 seçimlerinde 1500 civarında Sayın Yazıcı söyledi.
Kuradan çıkmasın hakimiz. O sorun o değil.
1500 civarında birinci sınıfa ayrılmış değil en kıdemli hakimler görev yaptı.
En kıdemli hakim seçim kazanıyoruz ya.
Bu hakimlerden Sayın Recep Bey dediniz ki görevi kabul etmeyen hakimler oluyor. İstiyorlar, kabul etmek istemiyorlar. Şimdi ben soruyorum, 1500 civarındaki hakim, il ve ilçe seçim kurulu başkanı hakimden kaç tanesi ben görevi kabul etmiyorum dedi. Çünkü kanunlar toplumun ihtiyaçlarından doğar ve kamu yararı gerekir.
Kuradan çıkan da kabul etmiyor.
Yani kaç tanesi, bu bir gerekçe değildir.
Buraya girince seçim kurulu.
Bize bunu anlatın. En kıdemli hakim uygulamasından neden vazgeçiyorsunuz? Gerekçenizde gerçekten samimice söylüyorum, bunu açıklayacak hiçbir cümle yok.
Açıkladım ama biraz önce.
Ama açıkladığınız, diyorum ki ben kaç hakim kabul etmedi? Kuradan çıktı, ben kabul etmiyorum dedi.
Kuraya girmeyecekse adam.
Yedek hakimden bahsediyorsunuz, yedek üyeden bahsediyorsunuz. En kıdemli hakim başkan olur, yedek üyeyi ayrıca düzenlersiniz.
Kuradan hakime çıkan ya.
Bir engel yok ki.
Tartışması bile ayıp bunun.
Niye en kıdemli hakimden vazgeç? 20 yıldır size seçimlerde bir şaibe yok. Kazandınız. Neden değiştiriyorsunuz?
Bu sefer siz kazanın.
Şimdi neden değiştiriyorsunuz biliyor musunuz?
Bir şey olmadıysa bir şey
Öyle olacak zaten.
2019 seçimlerinde, 2019 yerel seçimlerinde İstanbul çok içinize oturdu.
oldu.
Çok canınızı acıttı. İstanbul'da nöbetçi olduğum, görev yaptığım bir seçim kurulunda bir hakim gelen yoğun baskı yüzünden yüksek tansiyondan dolayı fenalaştı, hastaneye kaldırıldı. Diğer hakim telefonunu kapattı. Telefon kapandı, parti yetkilileriniz geldi tepesine ve
Sizin il başkanınız oradan çıkmadı ya.
arkasından bir saniye başka bir şey söyleyeceğim.
Sizin il başkanınız oradan çıkmadı.
Başka bir şey söyleyeceğim. Hakim telefonunu açmadığı için, kapattığı için telefonunu, ya parti yetkilileriniz geldi, hakime aba altından sopa gösterdi.
Hakimlere
O hakimi kutluyorum ve gerçekten orada da kutladım. Ne dedi biliyor musunuz? Benim zaten emekliliğim gelmiş. Sizin baskınız bana işlemez. Ne istiyorsanız onu yapın dedi. İşte en kıdemli hakim uygulamasından bu nedenle vazgeçiyorsunuz. Bunu açıkça burada itiraf edin, herkes rahat etsin. Gerekçe aramak zorunda da kalmayalım. Yine başbakan kelimesini kaldırıyorsunuz. Bu başbakan kelimesi kanuna düzenlenirken o kanunun gerekçesine baktım. Neden başbakan Seçim yasaklarına dahil edilmiş diye. Diyor ki tarafsız, adil ve eşit bir seçim yapılması için. Ve onunla da yetinmemiş. 3 bakan görevinden istifa ediyor, biliyorsunuz eskiden öyleydi. Yerine bağımsız bakanlar atanıyor. Gerekçe, kanunun gerekçesi aynen bu. Diyor ki tarafsız, eşit ve adil seçim. Şimdi başbakan yok değil mi? Mehmet Uçum ne dedi? Milletvekili, sizin kendi parti yetkiliniz. Ne dedi? Tek kişilik hükümet dedi. Yani başbakanlığı da, bakanların hepsini Cumhurbaşkanı temsil ediyor. Peki şimdi sormak istiyorum. Burada diyorsunuz ki Cumhurbaşkanı bundan muaf olmaz. Her Cumhurbaşkanı gibi. O zaman soruyorum ben size. İstanbul Sözleşmesi'ni bir gecede feshettiğinizde ya da bir gecede İstanbul Sözleşmesi'nden geri adım atıp yürürlükten almaya kalktığınızda biz itiraz ettiğimizde dedik ki bunu Cumhurbaşkanı tek imzayla bir kararla kaldıramaz. Siz dediniz ki olmaz. O yürütme. Nasıl ki İstanbul Sözleşmesi'ni yürütme Bakanlar Kurulu imzalamışsa yine yürütme Cumhurbaşkanı olduğuna göre İstanbul Sözleşmesi'ni imzaladığı gibi imzadan geri dönebilir dediniz. Bunu demekle de kalmadınız. Danıştay'da İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasına ilişkin Cumhurbaşkanı kararının iptali davasında savunma olarak yazdınız. Dediniz ki yürütmenin başı Cumhurbaşkanı'dır. Yürütme organı bu kararı verebilir ve bu dava bu nedenle konusuzdur dediniz.
Gayet normal. Anayasada da böyle yazıyor.
Evet. Şimdi ben sormak istiyorum. İstanbul Sözleşmesi'nde yürütme Cumhurbaşkanı, seçim yasaklarında yürütme değil. Böyle bir şey olabilir mi? Olabilir mi? Şimdi bir cumhurbaşkanı, bir kişi meclise geliyor, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanı olarak grup toplantısı yapıp grup konuşması yapıyor. Ardından saraya gidiyor. Ben yürütmeyim diyor, İstanbul Sözleşmesi'nden imza ile geri çekiliyor. Ama seçim yasakları geldiğinde ne yürütme olduğu, ne bir siyasi partinin genel başkanı olduğu hiç kabul edilmiyor. O Cumhurbaşkanı deniyor. Yok arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi? Bakın bu kanunun gerekçesinde başbakanın seçim yasaklarına dahil edilmesinin gerekçesinde tarafsız, eşit ve adil seçim diyor. O zaman başbakan yürütme miydi? Yürütmenin başı mıydı? Evet. Şimdi de Cumhurbaşkanı yürütmenin başı.
Yürütmenin başı Cumhurbaşkanıydı ya. O zaman da
O nedenle burada başbakan çıkartılıyorsa, yürütmenin başıysa Cumhurbaşkanı yazılacak. Cumhurbaşkanı da siyaset yasağı yapacak. Başbakan seçime giriyor diye yasak geldi diyor gerekçede. Cumhurbaşkanı da seçime giriyor.
Bir de burada tek başına yarışıyor.
Yarışıyor bir de.
Ya.
Peki o zaman eşit nasıl eşit olacak? Birisi Cumhurbaşkanı forsuyla, Cumhurbaşkanı uçaklarıyla ve Cumhurbaşkanlığı konvoylarıyla gelecek seçim meydanında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bayrakları altında miting yapacak.
Bütçe nereden gidecek? Cumhurbaşkanlığı bütçesinden. O kimin bütçesi? Milletin bütçesi. Hani eşitlik? Hani tarafsızlık? Hani adalet, adil seçim var mı? Yok. O zaman bunu da düzenlemek lazım değerli arkadaşlar. Sandık kurulu üyelerinden bahsetti. Dedi ki sandık kurulu üyeleri görev yaptıkları sandık, görev tevdi edilen, bilgisi dışında görev tevdi edilen sandıklarda görev aldığından haberi yok. O nedenle gittiği sandıkta, gerçek sandıkta oy kullanamıyor. Şimdi 194.390 sandık 2019 seçimlerinde. Kaç tanesi oy kullanamadı?
Bunu biz bilemeyiz.
Bakın ne dedim?
Çok miktarda olduğunu biliyoruz. Fazla bilemiyorum.
Kanunlar
Problem bu.
ihtiyaçtan doğar dedik, değil mi?
Yapılansın.
Kamu yararında. Bir de her siyasi parti sandık görevlisine sandık görev yazısını tebliğ eder. Yani herkes sandık görevlisi olduğunu seçimden en az 2-3 gün önce bilir. Ve eğer sandık görevini kabul etmeyecekse gider o sandıkta zaten oyunu kullanır. Bu da doğru.
Buna itiraz etmeyin ya. Bu çok güzel bir düzenleme.
Bu da doğru bir gerekçe değil.
Size de yarayacak ya.
Bu da doğru. Yarama meselesi bu da doğru bir gerekçe değil.
Güzel düzenleme.
O nedenle maddelerde de diğer kalanlara devam edeceğim. Teşekkür ediyorum. Dediğimiz gibi bu değişiklikler adrese teslim değişiklikler ama hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Tabii ki 2018'de yaptınız. Neden yaptınız? İttifak olmaz dediniz. İYİ Parti'yi seçime sokmayız dediniz. Hiçbiri tutmadı. Bu da tutmayacak. Hiç merak etmeyin. Teşekkür ediyorum.